Ben Bekir Erkuş, Remax Karun bünyesinde arsa arazi yatırım danışmanlığına devam etmekteyim. Bugün Vadi İstanbul'dayız. Vadi İstanbul bence Türkiye'nin en iyi arsa arazi geliştirme projesidir. Etrafınıza baktığınız zaman her türlü konut, ticari, otel, hastane, bütün projelerin toplandığı bir yer. Burayı yirmi sene önce hatırlayanlarınız varsa Cendere sürekli su basardı ve kimsenin gözünü dikmediği bir bölgeydi. Ama geliştikten sonra geldiği noktada bu. Arsa arazi konusunda yönlendirmenin en önemli noktası da bu. Geleceği görebilmek. Burada ev yap ve diğer yatırımcılar, ki diğer yatırımcıların kim olduğunu merak ediyorsanız onları da benden öğrenebilirsiniz direkt bağlantıya geçerek. Yapmış oldukları yatırımlarla geleceği şekillendirdiler. Siz de en çok gelen sorulardan bir tanesi, nereye yatırım yapabilirim arsa arazi konusunda? Arsa arazi konusunda öncelikli tavsiyem bildiğiniz yere yatırım yapmanız ve ulaşabileceğiniz yere yatırım yapmanız. Eğer bilmiyorsanız, e, ulaşamıyorsanız çok çok iyi araştırma yapmanız lazım ve bu noktada ciddi gayrimenkul danışmanlarına ihtiyacınız var. Yapacağınız en büyük hata da herhangi bir bölgeye gidip oranın muhtarı ya da herhangi bir tanıdığınızla hareket etmek olacaktır. Peki nerelere yatırım yapalım? Ben Marmara bölgesi çalışıyorum. Marmara bölgesinde herhangi bir yere bana sorabilirsiniz, danışabilirsiniz. Şu anda Çanakkale çok önemli e, ve gelişim gösteren bölgelerden bir tanesi ki burada ben size Gelibolu, Lapseki demeyeceğim. Nereleri mi diyeceğim? Bana direkt mesaj atarak e, bu bilgilere ulaşabilirsiniz. İstanbul tabii ki taşı toprağı altın diye boşuna denmemiş ama İstanbul'da da yatırım yapabilecek yer sayısı çok azaldı. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Nerelere yatırım yapalım, nerelere yatırım yapmayalım? Bununla ilgili tüm bilgileri benden alabilirsiniz. Bana ulaşın.